Herkes köşe dönme derdinde. Nasıl dönelim bakalım. Zikzağı aldım sargıya. Genişliğini, sıklığını ayarladım. Tansiyonumu ayarladım. Evet. Şurada bakın. Bunun iki sıfırı, üç sıfırı, dört sıfırı, dört buçuk fark etmiyor. Şu köşeyi gördüğünüz zaman işaretliyorsunuz. Yine içeride start. Makinamız Kreatif üç sıfır. dokuz milim pikosuyla, sargısıyla, dikişiyle, köşelenmesiyle, nakışıyla tüm markalardan şu an daha önde. Köşeye yaklaştığım zaman makine köşeyi göremediği için ne yapıyorum? Şu düğmeye basarak bastım. Köşeyi söylüyorum. Deseni köşe yaptı. İğne içeri batırdı. Ayağı kaldırdı. Ben kumaşı çeviriyorum. Açıya doğru. Diğer köşeye geldim. Tekrar basıyorum düğmeme. Şimdi köşe yaptı. İğne içeride batılı kaldı. Açıyı böyle ayarlıyorum. Bakın görün köşeyi. Görüyor musunuz? Mükemmel bir şey oldu. Sargısı çok güzel. Sevgili Çanakkale, bu makine senin makina. Maşallah iyi kullanıyorsunuz. Köşeye geldim. Basıyorum düğmeme. Köşe kendisi yapıyor. Kaldırıyorum. Bu şekilde köşeyi kendisi yapıyor. Sargısıyla, pikosuyla, köşelenmesiyle mükemmel bir makine sizi bekliyor.